Merhaba dostlarım, bugün Blox Fruits'e yeni başlayan oyunculara kasılmaları için yardım edeceğim. Hem bedava meyve vereceğim hem de bazı raidlerinde yardımcı olacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmuş ve videoma like atmış olan bir dostumuza kontrol meyvesi hediye edeceğim. Şu anlık ekranda görmüş olduğunuz gibi yüzde sekseniniz abone değilseniz lütfen abone olun ki arkadaşlar şu iki üç ay arasında elli bin takipçi olalım. Teşekkürler. Öncelikle birinci dünyaya geçiyorum. Her iki saatte gelen bir meyvemiz var. Biliyorsunuz ki bu meyveyi oradan bir tane dostumuza hediye edeceğim. Tabi yeni başlamış olması gerekiyor. Evet, birinci dünyaya girdim ve evet yeni başlayan kişileri görebiliyorum arkadaşlar. İnşallah hile değillerdir. Şimdi yavaştan fruit açmaya gidelim. Tamam, bu iki bin altı yüzün burada ne işi var dostum? iki bin altı yüz level olmuşsun ve hala buralarda geziyorsun. Ne yapıyorsun dostum? Beni öldürmeye çalışıyor bu. Ya birazcık P V P izleteceğim o zaman izleyicilerime. Gel bakayım buraya. Olmaz. Ne yapıyorsun? Birinci dünyadakileri mi avlıyorsun? Yani öyle kaçarsın işte. Şu anlık bu serverda yeni başlayan oyuncu göremiyorum. O yüzden server değiştireceğim. Server değiştirdim ve tam seksen dört levellik bir adıma denk geldim dostum. Bir yere ayrılma. Hemen senin için meyve açıyorum. Bu arada buradan dragon çıkarsa bile oradaki görmüş olduğunuz arkadaşa vereceğim. Fark etmez yani ne çıkacağı. Bu arada söylemeyi unuttum. Şu anlık Discord sunucumda kırk bin aboneye özel Pendragon çekilişi yapıyoruz. İsterseniz ekrandaki görmüş olduğunuz linkten katılabilirsiniz. Bir dakika hocam, sen hangi dilde konuşuyorsun tam olarak bilmiyorum ama fark etmez dostum hangi dili konuştun. Ee, şey Spike çıktı şey dostum, şansını küs, al sana hediyem olsun. Ama arkadaş sevinmek yerine bize küfür edebilir belki. Hamster'cığım nereye gidiyorsun? Gidiyor şu anlık bir yere, ben de takip ediyorum. Evet dostum, şu anlık hala bana bakıyor. Bir isteğin var mıdır acaba? Evet hala bakıyor. Neyse, birinci dünyayı terk ediyorum. Çünkü birinci dünyada maalesef ki yardım edebileceğim başka kimse yok. O, oğlum adam light çıkarttı lan dostum. Bak burada durma, seni öldürürler. Vallahi sıkıntı dostum. Evet, böylece ikinci kişiye de yardım etmiş oldum. Öldürmedim yani sonuçta arkadaşlar, meyvesi gidebilirdi. Şey hamster, sen benden ne istiyorsun acaba tam olarak? Birinci dünyadaki yardımlarım buraya kadardı arkadaşlar. Bir dakika, bir şey daha var aslında. Tam terk ederken hatırladım dostlarım. Şimdi Miguel dediğim mi? Son kalan Robux'umla bu arkadaşa hızlıca level atlasın diye arkadaşlar X P boost satın alacağım. Ama şey maalesef ki çok fazla param yok. O yüzden sadece bir kişi alabileceğim bunu. İleride çok zengin olursam daha fazla kişi alabiliriz. Ama şu anlık bunu attıktan sonra sadece bir Robux'um kalıyor. Evet tamamdır arkadaşlar. Bir saatlik giftini verdi. Artık bu bir saatlik giftle birinci dünyadan bile çıkabilir diyeceğim de şey birazcık zor olabilir. Şimdi ikinci dünyaya geçebilir miyim acaba? Kaptan izin verirsen geçeceğim. Şimdi ikinci dünyaya da girdik. Abi burası akşam olmuş sanki ama. Şimdiki hedefim de oyuna yeni başlamış böyle iki bin altı yüz leveli doldurmamış olan kişilere bir tık meyveler vereceğim. Ya da Buda veririm büyük ihtimal. Çünkü Budayla çok rahat bir şekilde kasılabiliyorlar dostlarım. Şimdi hızlıca şöyle leveli düşük birkaç tane insan bulayım. Burada iki tane arkadaş buldum. Birisi yedi yüz iki level, birisi yedi yüz altı level. İkinci dünyaya yeni girmiş bir dostumuzu buldum. Hay yazalım şöyle. Evet arkadaşı şöyle güzel bir soru soruyorum. E tabi Dilimi anlıyorsa. Evet mi? Şey, bu arkadaş Türk müydü ya? Evet, arkadaş Türk olabilir. Fark etmez, daha iyi olur arkadaşlar benim için. O yüzden bu dostumuza şöyle bir tane Buda verelim. Dört tane budam varmış zaten. Bir üç kişiye Buda veririm büyük ihtimal totalde. Biraz voley ekle dedim ve love ekledi. İnşallah oyuna çok da fazla yeni başlamamıştır. Çünkü şu anlık Buda veriyorum ve love'la light veriyor. İnşallah lose'um diye vermemezlik yapmaz. Ye dostum ye. Afiyet bal şeker olsun. Evet dostum, onu yediğini görebilir miyim acaba? Sana ye diye verdim onu çünkü. Eee abi sen oyuna yeni başlamamış mıydın? Bu da güzel meyve değil mi yemek için? Evet dostum, ye onu. Ye, evet. Ye gitsin. Evet yedi. Güzel. Hayırlı olsun. Şimdi Vol ikiyi yapmamı ister misin diye sordum. Şey yani V iki yapmak ister misin diye sordum. E, şu anlık ben bu adamla fazla anlaşamadım gibi ya. Emre gel. Ben nereye geliyorum dostum tam olarak? Şey, beni P V P'ye çağırıyor galiba. Yok dostum sağ ol, gelmiyorum ben. Tamamdır, bu da yemek istiyormuş. Yesin bakalım. Abi herkese de bu da yedirtiyorum şu anlık. Hay maşallah. Benden iyisi var mı acaba bu devirde? Deneyeceğim, al bakalım ama yemezsen işimiz çok zor bak. Yani herkese yesin diye şu anlık bu da veriyorum. Evet dostum, yer misin onu? Nereye gidiyorsun? Eat bro. Lan nereye gidiyorsun? Orası değil. Orada hayır hayır. Tamamdır. Bu da sizin yedi. Hayırlı olsun dostum. V iki yaparız sonra. Ama şu anlık burada bir tane küsüne var. Ondan dolayı ben şu meyveyi almaya gidemeyeceğim. Bu meyveyi de alıp çıkanı da oradaki arkadaşlardan bir tanesini vereceğim. Tabii beni öldürmeye gelmezler ser. Evet, budayı verdiğimiz arkadaş kasılıyor şu anlık. Süper abi. Tam da istediğim gibi. Şöyle elli metre ileride bir tane meyve var. Belki dragon falan çıkar. Daha fazla kişiye yardım ederiz. Ya da direkt çıkarttığım meyveyi buradan bir tane P P atmak isteyen dostumuza veririz de şey, meyve nerede tam olarak acaba? Evet buradaymış. Ee, Spring. Neyse sağlık olsun. O zaman ben şu müstinin üstüne doğru atayım çıkarttığımız meyveyi. Belki işini görür. Al bakalım dostum. Hayırlı olsun meyven. Tamam, yeni birini buldum. Vamp diye bir arkadaşımız var. Bu arkadaşa da bu da vereceğim. Şey dostum ama benim buna ihtiyacım yok. Tamamdır, X P'yi çıkarttırdım. Elinde tutabilirsin dedim. Sadece magma veriyor şu anlık dostum. Ama bu da yiyeceksin değil mi? Evet verdik. Üçüncü kişiye de verdim. E dostum ne var ne yok? Yiyecek misin budayı? Ye onu. <laughs> Aynen öyle. Tamamdır arkadaşlar. Budayı da yedirttik üçüncü kişiye. Şimdi güzel güzel kasılabilirsiniz. Evet, herkese V iki buda yapmak ister misiniz diye soruyorum ama cevap vermiyorlar dostlarım. Şey, bunu V iki yapmadan kullanmanız fazla iyi değil gibi ya Z skill'ini. Neyse biz yardım edecek başkalarını inşallah buluruz çünkü üstümde dağıtacak fazla budam kalmadı. Bir tane kaldı, onu da artık izleyicilerime veririm. Evet doğru görüyorsunuz. Yeni başlayan oyunculara yardım etmek için yeni başlamış bir hesaba girdim. Çok mantıklı değil mi? Neden bu hesaba girdim derseniz de random meyve açacağım. Belki güzel bir meyve çıkar, buradaki noob'lara veririz artık. Ve bu baksanıza server komple noob dolu dostlarım. Noob demeyelim, yeni oyuncu diyelim. Bazıları üstüne alınabilir dostlarım. Oh be, en azından Blade'i falan varmış abicim. Gemiyle falan oradan oraya gelmek var ya çok zamanımı alırdı. Neyse şimdi Ziyolesçiyim. Bak bana güzel bir meyve ver ve başka bir noob'a hediye edeyim. Nasıl fikir? Çok güzel bir fikir bence. Oo, random fruit ne kadar istiyor bu arada? elli beş k para istiyor.
Dostum ben size yardım etmek için geliyorum buraya. Sen bana vurmaya çalışıyorsun. Ayıp değil mi? Şey dostlarım, bomb çıktı. Ben bunu kime vereceğim ki? Ha, bence ben bunu kime verirsem vereyim çok büyük bir ihtimal sövecek bana. Ben şuraya bırakıyorum. Server'a girip de yeni başlayacak olan biri varsa zaten bomba alır. Ya çok da kötü meyve değil başlangıç olarak. Başkası çoktan gelip aldı bile dostum. Ne yapıyorsun? Store'una da attı. Lan yeni biri alsaydı bari. Evet, şimdi de buradaki görmüş olduğunuz iki arkadaşımıza Doğu ve iki yapmakta yardımcı olacağız. İki arkadaşa değil de galiba Raden'e yardım edeceğiz. O yüzden şöyle geliyorum, konuşuyorum ve evet Doğu alıyorum arkadaşlar. bir K yokmuş. O yüzden Isaac açacak ilk raid'i. Şimdi portal bir şey yapamayacağım için e, tabii ki de Dragon yiyorum. Bu raid'i dört beş kere tekrarlayacağız ki arkadaş V ikisini komple bitirsin. Abicim bir de şuradayken E A ikisini açabilsem çok bir şey istemiyorum. Yani E A ikisi açılsın be dostum. Adamları göremiyorum. Dog raid'i de zormuş ha. Zar zor ölüyor buradaki yaratıklar. Bu ne? Neyse ki yanıma bir tane Buda almışım max level. Yoksa burayı ben tek başıma bile bitiremeyebilirdim. O yüzden Isaac'e de teşekkür ediyorum. E, dördüncü adaya da geçiyoruz. Neredeyse bitmek üzere dostlarım. Ulan boss ne yapıyor oğlum, bu ne? Oha oha abi, bu kadar vuracağını düşünmüyordum. Bu boss neymiş lan? Baksanıza neredeyse öldüm bile. Tamamdır, bitti. İlk raidimizi sekiz dakika kala bitirdik. Şimdi arkadaşlar için dört kere daha yapmamız gerekecek bunu galiba. Bu sefer de ikinciyi ben satın alıyorum. Çünkü bir K fragment'ım oldu. Çok şükür sonunda. Şey ama Dragon'u geçebilir miyim? Ben daha Dragon'lu burayı zor keserken portalla kesemem herhalde. Evet, dördüncü adada açıldı. İkinci raid de bitiyor. Bundan sonra iki raid daha kalıyor. Sonrasında arkadaş tamamen tüm skill'lerini V iki yapıyor. Tabi inşallah. Tamamdır. Burası da bitti galiba. Aynen öyle. Evet abicim, yine raid alabilir miyim acaba senden hızlıca? Tamamdır. Bu sefer galiba meyve vermem gerekiyor. Şimdi gel bakalım buraya. Sana kuyek vereceğim. Tamamdır. Raid'i yine aldım. Ama Doğu'nun skill'lerini V iki yapacak arkadaşı bekliyoruz şu anlık dostum. Neredesin acaba? Senin için o kadar yani raid yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi yine dördüncü ada açıldı bakalım. Hızlıca şuradaki boss'u keselim. Ulan niyeyse sonuncu ada daha hızlı bitiyor diğer adalara göre. Nedense. Galiba boss'u çok hızlı kesiyoruz. Boss'u bu sefer full transformer öldüreceğim. Abiciğim. Of ay maşallah ay maşallah. Şey boss öldü bile galiba. Tamam, ben öldürdüm boss'u. yüz dört K para aldım boss'tan bir de. Hay maşallah. Ulan normal N P C'ler kalmış burada. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Boss ölürken bunlar niye ölmedi acaba arada? Çok merak ediyorum diyecektim ve evet görmüş olduğunuz gibi raid'i bitirdik. Ee, şey ama Dragon'a dönüştüm yanlışlıkla. Tamam tamam, insan formuma dönüştüm. Şimdi arkadaşımız az önce chat'e yeterli fragment'ım yok yazmış ama ben görmedim. Arkadaşım fragment kasması gerekiyor şimdi. O yüzden normal raid'ler girecek. Ya yardımımız buraya kadar diyorum arkadaşlar. Videoda yardım edebileceğim herkese yardım etmeye çalıştım elimden geldiği kadar. Buraya kadar izleyip videoya like atmadıysanız çok ayıp arkadaşlar. Abone olup like atın lütfen. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.